Hepimiz, hayatımızın bir noktasında manipülasyonla karşılaşmışızdır. İster iş yerinde sinsi bir patron, ister sürekli eleştiren bir partner ya da sizi suçlu hissettirerek istediğini yaptırmaya çalışan bir arkadaş olsun, manipülasyon, sağlığımızı ve mutluluğumuzu etkiler. Peki ama birinin sizi manipüle ettiğini nasıl anlarsınız? Duygularınızla oynayan biri mi var hayatınızda? Bu videoda bu sinsi taktikleri deşifre edeceğiz. Birlikte manipülasyonun karanlık dehlizlerini aydınlatacağız ve size kendinizi korumak için güçlü araçlar sunacağız. Unutmayın, bilgi en güçlü silahınızdır ve kendimizi bu tür davranışlara karşı ne kadar iyi eğitirsek, o kadar sağlıklı ve mutlu ilişkiler kurabiliriz. Gaslighting, manipülatörlerin en sinsi taktiklerinden biridir. Karşısındaki kişinin zihnini bulandırarak, onu gerçekleri sorgulamaya iterek işler. Örneğin, size bunu hiç söylemedin diyerek hatıralarınızı ve algılarınızı sarsmaya çalışabilirler. Sürekli şüphe tohumları ekmek, kendinize olan güveninizi sarsabilir ve manipülatörün gerçeklik algısına bağımlı hale gelebilirsiniz. Olayları yazılı olarak belgelemek, mesajları saklamak, gerçekliğinizi korumanıza yardımcı olabilir. Unutmayın, hisleriniz ve hatıralarınız geçerlidir. Manipülatörler, sizi kontrol etmek için suçluluk duygusunu kullanır. Sizi sürekli borçlu hissettirerek istediklerini yaptırırlar. Örneğin, eğer beni gerçekten sevseydin, bunu benim için yapardın veya ben senin için her şeyi yapıyorum, sen ise gibi cümlelerle sizi manipüle ederler. Bu manipülasyonla başa çıkmanın en etkili yolu, sınırlarınızı net çizmektir. Karşı tarafın duygularını anladığınızı gösterin, ancak kendi ihtiyaçlarınızı da göz ardı etmeyin. Senin üzülmeni istemem ama bu konuda kendi kararımı kendim vermek zorundayım gibi net cümlelerle kendinizi ifade edin. Sessizlik, manipülatörlerin kullandığı en etkili silahlardan biridir. Sizi görmezden gelerek, konuşmayarak cezalandırmaya çalışırlar. Bu durum, iş yerinde ve romantik ilişkilerde sıkça görülür. Eğer birisi size karşı sessiz tedavi uyguluyorsa, sakinliğinizi koruyun ve sınırlarınızı çizin. Benimle açıkça konuşmaya hazır olduğunda buradayım diyerek, iletişime açık olduğunuzu ifade edin. Duygusal manipülatörler, kendilerini kurban olarak göstererek sempati beklerler. Sürekli talihsiz olayları anlatırlar ve sizin de onlara acımanızı, yardımcı olmanızı beklerler. Bu manipülasyonla başa çıkmak için empati göstermek önemlidir. Ancak birinin sürekli mağdur rolünü üstlenmesine ve enerjinizi emmesine izin vermemelisiniz. Sana yardımcı olmak isterim ama sürekli kurban gibi görünmeni doğru bulmuyorum, diyerek sınırlarınızı çizebilirsiniz.
Manipülatif insanlar, özgüveninizi sarsarak sizi kontrol altında tutmaya çalışabilirler. Sürekli eleştiri ve küçümseyici tavırlar, kendinize olan inancınızı kaybetmenize ve onlara bağımlı hale gelmenize neden olabilir. Bu durumda, kendinize olan değerinizi hatırlamanız ve olumsuz sözlerin sizi tanımlamasına izin vermemeniz önemlidir. Bu senin görüşün ama ben kendime güveniyorum ve yeteneklerimin farkındayım diyerek inancınızı koruyun ve direnç gösterin. Bugün, narsistlerin ve toksik insanların kullandığı manipülasyon tekniklerini ve bunlara karşı nasıl direnç geliştirebileceğinizi öğrendik. Unutmayın, hiç kimse sizin duygularınızla oynamaya, sizi kontrol etmeye veya değersiz hissettirmeye hakkı yoktur. Eğer bu taktiklerden herhangi birini yaşadığınızı düşünüyorsanız, yalnız değilsiniz. Kendinizi bu konuda eğitmek ve sınırlarınızı korumak için adımlar atın. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Daha önce manipüle edildiğinizi düşündüğünüz bir an yaşadınız mı? Sizce en yaygın manipülasyon tekniği hangisi? Yorumlarınızı bekliyorum.